Şimdi Türkiye ile Bulgaristan arasında gerçekleşecek bu savaş senaryosunda müttefikler var olurken nükleer bombalara izin verilmeyecek. İlk olarak böyle bir savaş yaşansaydı iki ülkenin de Karadeniz'e kıyısı bulunduğu için öncelikle donanmalar sahaya inerdi. Türkiye'nin yüz kırk dokuz, Bulgaristan'ın ise otuz adet savaş gemisi bulunuyor. Dolayısıyla Bulgaristan'ın donanması daha az olduğu için savunma yapmak zorunda kaldı ve bütün deniz sınırlarını herhangi bir tehlikeye karşı savaş filolarıyla donattı. Türkiye'nin bu durumda saldıran taraf olması daha olağan olduğu için yaklaşık elli savaş gemisini Bulgaristan'ın bulunduğu sulara getirdi ve böylece burada bir deniz savaşı başladı. Türk donanmaları Bulgar gemilerine baskı yapmak için iyice ilerleyip onları kıyılara kadar sıkıştırdı. Bu çekişme devam ederken diğer taraftan iki ülkede bölgeyi desteklemek için savaş uçaklarını gönderme kararı aldı. Türkiye'nin bin elli altı, Bulgaristan'ın ise sadece altmış yedi adet askeri uçağa sahip olduğunu göz önüne aldığımızda Türkiye'nin çok avantajlı bir taraf olduğunu fark edebiliriz. Derken bu arada Bulgaristan bölgeye MiG yirmi dokuz isimli savaş uçaklarından yirmi tane gönderdi ve baskı yapan Türk donanmalarının bir kısmını havaya uçurdu. Fakat Türkiye buna karşı çok öfkelenip elindeki F on altı türü savaş uçaklarından yüz adet bölgeye gönderim yaptı ve hava sahası adeta Türk savaş uçaklarıyla doldu. Ardından ise burada bir hava savaşı da başladı ki çok geçmeden Türk uçaklarının daha fazla bulunması Bulgaristan'ın havadaki gücünü tamamen kaybetmesine sebep oldu. Bu bölgedeki hava kontrolü artık Türkiye'nin eline geçtiği için uçaklar Bulgaristan'ın Karadeniz'deki donanmalarını havadan bombalamaya başladı. Daha sonra Bulgaristan denizdeki hakimiyetini de kaybedecekti ki Yunanistan Türkiye'yi yok etmek için Bulgaristan'ın yanında savaşa dahil oldu ve ilk olarak savaş uçaklarını sınıra gönderip Türkiye topraklarını bombalamaya başladı. Bunun üzerine ise Türkiye Yunanlara önlem almak için elinde bulunan S dört yüz hava savunma füzesini sınıra gönderdi. Böylece bu kalkan niteliğindeki füzeler bölgedeki Yunan uçaklarının tamamını bölgeden temizledi. Fakat Yunanistan bunu görünce adeta çılgına döndü ve bu kez ordusundan kırk bin askerini Edirne'ye gönderip saldırtmaya başladı. Yunanlar çok geçmeyecekti ki Türkiye'ye bağlı Edirne kentinin bir kısmını ele geçirdi. Türkiye Bulgaristan'la uğraşırken oraya pek odaklanamadı. Bu arada Azerbaycan Cumhuriyeti de kardeşi dediği Türkiye'nin yanında savaşa katılmaya karar verdi ve hemen ordusundan beş bin askeri Türkiye'nin emrine verdi. Ayrıca Pakistan'da bir Türk destekçisi olduğu için Türkiye'ye elli bin asker verme kararını onayladı. Bunun üzerine Azeri ve Pakistanlı askerler Yunanistan sınırına gönderildi. Böylece burada bir kara harekatı başladı. Bunun dışında Bulgaristan ise Yunanlara destek vermek için sınıra yirmi bin asker gönderince bu sefer Türkiye devreye girip kendi ordusundan yüz bin asker göndermeye başladı. Şu andan itibaren bölgede altmış bin adet Yunan ve Bulgar askeri bulunurken yüz elli beş bin civarında da Türk, Azeri ve Pakistanlı asker yer alıyordu. Bu ordu çatışmaları günlerce devam ettikten sonra Türkiye kaybedilen Edirne'yi geri aldı ve yardımcı askerlerle beraber Yunanistan'ın Batı Trakya bölgesi üzerinde ilerlemeye başladı. İlk olarak Yunanların Dede Ağaç ismindeki önemli şehri Türkiye'nin eline geçti. Daha sonra hızlıca devam edip Gümülcin, İskeçe ve Kavala gibi kentlerin de dahil olduğu tüm Batı Trakya çok kısa süre içerisinde Türk hakimiyeti altına girdi. Yunanların ordusu gün geçtikçe sürekli azalıyordu. Bu arada Türkiye, Bulgaristan sınırına da tanklarını ve savaş uçaklarını yollamasıyla Bulgarları da bombalamaya başladı. Fakat Bulgaristan ekstra bir hamle ile envanterinde bulunan S üç yüz hava savunma sistemlerini sınıra gönderdi ve Türkiye'nin bazı uçaklarını düşürmeyi başardı. Bunun dışında Bulgarların elinden herhangi bir şey gelmemekteydi. Fakat yapabilecekleri tek şey Türkiye sınırına asker yığmaktı. Ancak o da kısıtlı bir şekilde. Çünkü Bulgaristan sadece elli bin askeri personele sahip bir ülke. Bunun yirmi binini Yunanlara yardım olarak gönderdiğine göre elinde sadece otuz bin civarında asker kaldı. Onları da mecburen Türklere karşı koruma sağlaması için sınırlara gönderme kararı aldı. Türkiye'nin aktif ordusu şu anda Yunanistan'da ilerlemekle meşgulken o sırada Bulgar askerleri Türkiye'yi işgal etmeye başladı. Kısa süre içerisinde Kırklareli'yi aldılar ve ardından İstanbul sınırlarına doğru ilerlediler. Bu arada Türkiye Cumhuriyeti'nin asker sayısı oldukça fazla sayılabilecek olduğundan elli bin asker daha ayırdı ve onları İstanbul'a gönderdi. Bunun üzerine burada yoğun bir askeri çatışma yaşanmaya başladı. Yunanistan tarafında Türk ordusu hızla ilerliyordu ve bir süre sonra Selanik, Katerini ve Larissa olmak üzere üç büyük Yunan şehri de Türk hakimiyeti altına alındı. Başkent Atina'ya çok yakın bir mesafe kalmıştı. Yunanistan İtalya'dan yardım istedi. Fakat İtalyanlar savaşa girmek istemiyordu ve bu talebi reddetti. Yunanlar bu kez Avrupa Birliği'ni yardıma çağırdı fakat A B'nin sadece ekonomik olarak ambargo uygulama yetkisi vardı. Bu yüzden bütün birlik Türkiye'ye ambargo uygulama kararı aldılar ve tüm ticari antlaşmaları iptal ettiler. Ancak Türkiye geri adım atmayacağını ve ilerlemeye devam edeceğini belirtti. Bu arada Bulgaristan sınırındaki Bulgar ordusu Türk birliklerinin gelmesiyle İstanbul üzerinden geri püskürtülmeye başlandılar. Zaman geçtikçe önce kıyı kesimlerini almaya başladı Türkiye. Yani Burgaz, ardından da Varna gibi önemli Bulgar kentleri Türkiye'nin hakimiyetine girdi. Böylece Bulgaristan pes edecek kadar zor durumda kaldı. Fakat Türkiye başkent Sofya'ya da ulaşmak istiyordu ve bu şekilde ilerlemeler devam etti. Bu sırada Ermenistan ise rahat durmayıp Azerbaycan'a saldırmaya başladı. Ermeniler ilk olarak ordusunu Gence şehrine almak için ilerletmeye başladı.
Ancak Azerbaycan bunu fark edince başkent Bakü üzerinden Gence'ye asker çıkartmaya karar verdi. Böylece Ermenistan ile Azerbaycan arasında şiddetli çatışmalar yaşanmaya başlandı. Bu çatışma bir süre devam ettikten sonra Azerbaycan Türkleri Gence'yi kurtardı ve işgal olan yerleri tekrar geri almaya başladı. Tüm şehirlerini kurtardıktan sonra Azerbaycan, Ermenistan'ın Gearkunik isimli bölgesini ele geçirmeye başladı. Ermenistan bölgeye tankları ile savaş uçaklarını gönderdi ve Azerbaycan askerlerini, yani kendi topraklarını bombalamaya başladı. Bunun üzerine Azerbaycan da bölgeye aynı şekilde tank ve uçaklarını gönderince burada büyük bir savaş başladı. Türkiye Azerbaycan'a yardım etmek için sınıra asker çıkarttı ve başkent Erivan'ı düşürmek amacıyla ilerlemeye başladı. Ermenistan iki devlete karşı daha fazla dayanamayacağını anladığı için pes etmeye karar verdi. Fakat Türkiye ile Azerbaycan durmayacaktı ve Ermenistan'ı hem sağdan hem de soldan hızlı bir şekilde bastırıyorlardı. Bir süre sonra ise bütün Ermenistan toprakları Azerbaycan ve Türkiye'nin himayesine girdi. Fakat bu duruma Rusya'dan sert tepki gelince Türkiye ve Azerbaycan Ermenilere burada özerk bir devlet açmaya karar verdi. Yani Ermenistan Türkiye ile Azerbaycan'ın kontrolünde olacak şekilde kukla bir ülke oldu. Bu tarafta sorun kalmadığına göre Balkanlara baktığımızda Türkiye Bulgaristan'da iyice ilerleyip başkent Sofya sınırlarına dayanmıştı ve Bulgaristan pes etmeye karar vererek Türkiye'nin durmasını istedi. Türkiye ise bu topraklarda özerk bir Bulgar Cumhuriyeti kurdu. Yunanistan'da ise aynı şekilde Türkiye Atina'ya kadar ilerledi ve başkenti de işgal etmeyi başardı. Bunun üzerine Yunanistan çekilmeye karar verdi ve kalan alınmamış bölgelerde yeni Yunanistan kuruldu. Yani bu savaşın sonucu Türkiye'nin kazanmasıyla sonuçlandı. Senaryo savaşımızı beğendiyseniz bu videoya yüz bin like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için Viddle isimli kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.